Merhaba Bianka.
Merhaba. Merhaba Bianka. Hissediyor musun? Güzel bir koku geliyor. Hadi gidip bakalım. Belki buradan geliyordur. Hı? Bu çöp. Çabuk kapa kapısını. Hadi koklamaya devam edelim. Belki buradan geliyordur. Bulaşık makinesinden güzel kokular geliyor. Dur bakayım. Ben bir kokluyorum. Burada temizlik kokuyor. Ama lezzetli bir şey yok. Kapat kapat Bianka. Sıradaki çekmece hangisi? Şu. Hissediyorum. Hissediyorum. Koku paketten geliyor. Bu hamur. Bu pankek hamuru. Pankek mi? Bianka, bana pankek yapar mısın?
Merhaba Çikolata. Pankek yapmak için süt ve yumurta lazım.
Ay ay, yardım edin. Galiba sıkıştım. Oh, şimdi iyi.
<laughs> Kaplumbağa, neden kaseye girdin? Pankek yapmak için ona ihtiyacımız olacak. Bize yardım etmek ister misin?
<laughs> Ederim. Ne yapmam gerekiyor? Hamur hazırlamamız lazım. Hop hop, işte karışım. Evet, bu çok güzel kokuyor. Göremiyorum. Ah, şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Çikolata. Şimdi ne olacak? Oturmana yardım edeyim mi?
Şimdi yumurtayı kırmamız lazım. Bana kim yardım etmek ister?
Ben.
Tamam ama dikkatli ol. Ve pat! <laughs> Aferin. Ne güzel sarısı var.
Bip bip, Bianka, süt getirdim. Ver buraya. Kaldırıyorum. Ulaşabiliyor musun? İşte.
Bardağa dökelim. Ne kadar süt gerektiğini tam olarak bilmek için. Dök Bianka.
Ha, şimdi hepsini hamurun içine dök. Hepsini hamura.
Oo, karıştırmak kolay değil.
Bak kaplumbağa, bende ne var? Bu bir çırpıcı. Ama onu doğru şekilde takmak lazım.
Biliyorum, şimdi bız bız yapacak. Korkmuyor musun Bianka? Evet. Korkmuyor musun? O zaman ben bız bız yapacağım. <laughs>
Tabii ki korkulacak bir şey yok ki.
Hemen karıştırmamız lazım değil mi?
Bana yardım eder misin? Peki nasıl? Korkmuyor musun? Kaplumbağa, sanırım sen göremiyorsun.
Oo, aa, aman. Oo, sarısı nereye gitti? Çaldılar. Hamura karıştı. Karıştı mı? Vay be.
Evet ve bak hamurumuzun rengi ne kadar güzel oldu. Sadece beyaz değil, biraz da sarımsı. Tava bulmamız lazım. Karl, bu tava mı?
Evet.
Harika. Krep ve pankekleri bu tavada pişiriyorlar. <laughs> Bazen de bal kabağı.
Aman, bal kabağını al Karl.
Tava çok sıcak olmadan bal kabağını al. Al al. Pişirmeyi ben yapıyorum. Çünkü yanabiliriz. Tamam mı? Sen şimdilik bal kabağını kepçeye koy.
Teşekkürler.
Hamuru tavaya dökme zamanı. Bir yuvarlak. Ve bir tane daha. Bir tane daha.
Oh, hadi şimdi de E harfi pişirelim. Çok güzel.
Hadi deneyelim. Tamam mı? E harfi.
E. <laughs> Ters döndü. Ben de bir harf istiyorum. Senin harfin ne? B. B. Şimdi onu bulacağım. <laughs> Tamam, bu A. Aman, başka harfler de var. Bu da 4 harfine benziyor. Garip bir şey oldu. Oh.
Bianka K harfini yiyor. <laughs> Bu Carl'ın harfi K. Hadi Carl, sen de al. Afiyet olsun. Harfinin bir kısmını Carl'la paylaşabilir miyim? Evet, bu M harfi.
Buldum. Bianka için harfi buldum. Afiyet olsun Bianka. Lezzetli mi? Aha, lezzetli mi? Peki sen hangi harfi yemek istersin? Bunu yiyorum.
<laughs> Harfleri yerken su da içelim. Carl yuvarlağı seçti. Evet, sen de çok lezzetli harfler yapabilirsin.
Hoşça kal, hoşça kal. Boşuna güzel kokmuyordu. <laughs>
Çikolata çok beğenmiş. <laughs>